An gelir, paldır küldür yıkılır bulutlar. Gökyüzünde anlaşılmaz bir heybet, o eski heyecan ölür. An gelir, biter muhabbet. Çalgılar susar, heves kalmaz, şataraban ölür. Şarabın gazabından kork, çünkü fena kırmızıdır. Kan tutar, tutan ölür. Sokaklar kuşatılmış, karakollar taranır, Yağmurda bir militan ölür. An gelir, ömrünün hırsızıdır. Her ölen pişman ölür. Hep yanlış anlaşılmıştır. Hayaller yasaklanmış, An gelir, şimşek yalar masmavi dehşetiyle siyaset meydanını. Direkler çatırdar yalnızlıktan, Sehpada bir sultan ölür. Son umut kırılmıştır kaftanın ardındaki. Ne selam artık ne sabah. Kimseler bilmez neredeler. Namlı masal sevdalıları. Evvel zaman içinde kalbur zaman ölür. Kubbelerde uğuldar baki çeşmelerden akan sinan. An gelir la ilahe illallah. Kanuni Süleyman ölür. Görünmez bir mezarlıktır zaman. Şairler dolaşır saf saf tenhalarında şiir söyleyerek. Kim duysa korkudan ölür. Tahrip gücü yüksek, saatli bir bombadır patlar. An gelir, Atilla İlhan ölür.